Tekrar merhaba hanımlar. Boyunluğumuzun ikinci bölümündeyiz. 12. sırada bitirmiştik. Şimdi yani bırakmıştım. 13. sıradan devam ediyorum. Şimdi burada ilmek yönümü değiştirip sola kesiyorum. 5 düz, doluyorum. Bir ters, doluyorum. 5 düz, sağa kesiyorum ve bir ters. Sıramıza aynı şekilde devam ediyoruz. Sıramı tamamladım. 14. sıradayız. Yine ilmek yönümü düzeltip sola kesiyorum. 4 düz, 1, 2, 3 ve 4. Doluyorum. 1, 2, 3 ters, doluyorum. 4 düz, sağa kesiyorum ve ters. Örneği tekrar ederek sıramızı tamamlayın. 15. sıradayız. Yine sola keserek başlıyorum. 3 düz, doluyorum, 1 düz, 3 ilmek ters, 1 düz, doluyorum, 3 düz, sağa kesiyorum, 1 ters. Örneği tekrar ederek sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. 16. sıraya yine sola keserek başlıyoruz. 2 düz, doluyorum. 2 düz, 3 ilmek ters, 2 düz doluyorum. 2 düz, sağ kesiyorum. Bir ters. Örneği tekrar ederek sıramızı tamamlıyoruz. 17. sıradayız. Sola kesiyorum. Bir düz doluyorum. Bir ters. 2 ilmek düz. 3 ilmek ters. Yine 2 ilmek düz. Bir ters. Pardon, bir ters doluyorum. Bir düz. Sağ kesiyorum. Bir ters. Tekrar ederek sırayı tamamlıyoruz. 18. sıradayız. İlmek yönümü düzeltiyorum, yine sola kesiyorum. Doluyorum, 2 ters, 2 düz, 3 ilmek ters, 2 düz, 2 ters, doluyorum, sağ kesiyorum, bir ters. Sıramızı tamamlıyoruz. 19. sıradayız. Doluyorum. İlmek yönümü düzeltip sola kesiyorum. 2 ters, doluyorum, bir düz. İlmek yönümü düzeltip sola kesiyorum. Bir ters, sağ kesiyorum. Bir düz, doluyorum. 2 ters, sağ kesiyorum. Doluyorum, bir ters. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. 20. sıradayız. 2 düz, 2 ilmek ters. Şimdi burada ilmeğin aksi yönünden alarak düz. Burada dolama vardı zaten. Şu şekilde değil, buradan alarak örüyoruz. 2 düz, Ters, 2 düz. Yine buradaki dolamayı aksi yönünden alıp örüyoruz. 2 ters, 2 düz, 1 ters. Sıramızı tekrar ederek tamamlıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. 21. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden alarak düz doluyorum. Sola kesiyorum. 2 ilmek ters. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapıyoruz. 5 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpi arkasından atlayıp öne bırakıyorum. Tekrar 5 ilmeği sol şişime alıyorum. Yani bağlama yapacağız. İpimi arkaya bırakıyorum. Yine bu 5 ilmeği şişime alıyorum. İpimi öne alıyorum. 5 ilmeği sol şişime alıp ipi arka tarafa atıyorum ve buradaki ilmekleri 2 düz, 1 ters ve 2 düz olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bağlama yapmış olduk. Şimdi yine 2 ters, sağa kesiyorum, doluyorum, ilmek yönümün aksi tarafından alarak düz örüyorum ve bir ters. Bu şekilde tekrar ederek sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. 22. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden alarak düz, bir ters, bir düz, 2 ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, 2 ilmek ters, Bir düz, bir ters, ilmeğin aksi yönünden alarak düz ve bir ters. Tekrar ederek sırayı tamamlıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. 23. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden alarak düz, bir ters, doluyorum. Sola kesiyorum. İlmek yönümü düzeltip sağa kesiyorum. Bir düz, doluyorum. Bir ters, doluyorum. Bir düz. Tekrar sola kesiyorum. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir ters. İlmek yönünün aksi tarafından düz ve bir ters. Tekrar ederek sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. 24. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden düz, bir ters, 4 ilmek düz. İlmeğin aksi yönünden düz, bir ters, yine aksi yönünden düz, 4 düz, bir ters, ilmeğin aksi yönünden düz, bir ters. Aynı şekilde sıramızı tamamlıyoruz. 25. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden düz, ters, aksi yönünden düz, doluyorum, sola kesiyorum, bir düz, 3 ilmek ters, bir düz, sağa kesiyorum, doluyorum, aksi yönden düz, bir ters, yine aksi yönden düz, ters. Sıramızı tamamlıyoruz. 26. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden düz, ters, aksi yönünden düz, ters, 1, 2 düz, 3 ilmek ters, 2 düz, bir ters, aksi yönünden düz, ters, aksi yönünden düz, ters. Tekrar ederek sıramızı tamamlıyoruz. 27. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden düz, ters, aksi yönünden düz, ters, doluyorum. Sola kesiyorum. 3 ilmek ters, sağa kesiyorum, doluyorum ters, aksi yönden düz, ters, aksi yönden düz ve ters. Sıramızı tamamlıyoruz. 28. sıradayız. İlmeğin aksi yönünden düz, ters, aksi yönden düz, ters, 1, 2 düz, 3 ilmek ters, 2 düz, ters, aksi yönden düz, ters, aksi yönden düz ve ters. Sıramızı yine tamamlıyoruz. 29. sıradayız. Şimdi yine ilmeğin aksi yönünden düz, bir ters, aksi yönden düz, bir ters, aksi yönden düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir ters, sağa kesiyorum, doluyorum. Aksi yönden düz, ters, aksi yönden düz, ters, yine aksi yönden düz ve ters. Sıramızı tamamlayalım. 30. sıradayız ve bu örneğimizin son sırası hanımlar. Aksi yönden alarak düz, ters, yine aksi yönden düz, ters, aksi yönden düz, ters, normal düz, ters, düz, Bir saniye. 1, 2, 3. Evet. Burada bir ters. Yine aksi yönden düz, ters, aksi yönden düz, ters, düz ve ters. Arkadaşlar sırayı tamamladıktan sonra tekrar şu örnek kurulumuna başladığımız birinci sıraya dönüp örneği bir kez daha baştan sona tekrar edeceksiniz. 30. sıra bittikten sonra ikinci tekrarda şu altta yaptığımız gibi 10 sıra burada ördüğümüz gibi örüp boyunluğumuzun kapatmasını yapacağız. Hepsi bu kadar hanımlar. Detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.